Burası Türkiye'nin en kuzeyi arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Türkiye'nin en kuzey noktasına geldim. Şimdi dışarı çıkacağım ama çok rüzgarlı diye böyle bir arabadan başlattım çekimi. Yağmur da var biraz. Ama şurada bir fener var. Oraya kadar gideceğiz. Fotoğraf da çekerim. Sizlere göstereceğim. Şimdi iniyorum arabadan. Arkadaşlar ayakta bile durmak şu an neredeyse çok güç, çok zor. Hemen arkamda gördüğünüz kaya parçası Türkiye'nin en kuzey noktası oluyor. Burada bitiyor. En kuzey koordinat olarak en yukarıdaki kısım burası arkadaşlar. Rüzgar çok fazla var. Ayakta durmak çok zor. Şimdi geri gidiyorum artık. Aşırı bir rüzgar var. Çok da soğuk hava. İnanılmaz bir soğuk var. Rüzgar çok fazla. Türkiye'nin en kuzey noktasına giderken burada da böyle bir göl var. Ben giderken görmüştüm. Dedim dönüşte bir bakarım. Şimdi geldim. Burada tabii biraz daha rüzgar az. Kuzey noktasına göre orada yani uçuyorduk resmen. Burası da güzelmiş yani. Ateş mateş de yakmışlar şurada görünüyor. Şuradan da içeri doğru da bir yol gidiyor. Gelenler de var böyle ufak tefek geliyorlar yani. Kış geldi gerçi ama hani yazın burası daha kalabalıktır kuzey noktası. Bu göl de güzelmiş. Yani bu yağmur suyuyla mı oldu yoksa hani bu ara çok yağmur yağıyor buralarda. Hani yoksa var mıydı bilmiyorum ama güzel bir göl. Haritada bakayım görünüyorsa söylerim. Görünmüyorsa yağmur suyuyla olmuştur. Ama manzara güzel yani, güzel bir görüntü oluşturmuş.
Bakın burası da yağışlardan dolayı sanırım her iki tarafta, yolun her iki tarafı da göl olmuş. Yani neredeyse yola da yaklaşacak su seviyesi. Burası bayağı böyle gidiyor. Su bayağı yükselmiş. Çok yağmur yağdı son bir haftadır Karadeniz'e. Bizim Kastamonu'ya da yağdı. Burada da bayağı bir yağış olmuş. Yani ya bu ağaçlar falan da var. Ya muhtemelen bakın şurada traktör lastiği de var. Yani manzara açısından güzel tabii ama hani ola ki daha böyle fazla yağması durumunda bu yolu da kapatırsa, yolda su altında kalırsa o zaman sıkıntılı. Şimdi bu yolun devamı şuradan hemen benim arabanın hemen arkasından böyle sola dönüyorsunuz. İnceburun'a bu yoldan doğru gidiliyor. Buradan doğru da bir 7-8 kilometre mi ya da 10 kilometre en fazla bir mesafesi var. Burası böyle. Yani şey olarak güzel şu an manzara olarak tabi ama umarım daha böyle bir ciddi olumsuzluğa yol açmaz. Arkadaşlar Sinop'a girdik. Merkezdeyiz. Sinop şehir merkezindeyiz. Bakın burada bir Atatürk heykelimiz var. Ve Sinop Kalesi. Bakalım girilebiliyorsa gireceğim. Şuradan bir giriş var ama bakalım. Şimdi çıkmaya başladım kaleyi. Bakalım şöyle yukarıya doğru gidiyor. Buradan doğru çıkacağız. Şöyle güzel bir manzara olduğunu düşünüyorum. Orayı da şimdi size çekerim. Biraz dik merdivenleri var. Burası milattan önce 7. yüzyılda Milet'ten, yani Didim Milet var orada biliyorsunuz, Milet antik kenti. Oradan gelip burayı kurduklarını, bu kaleyi yaptıkları düşünülüyor. Arkadaşlar manzara böyle. Burada bir kafe de var bu arada en yukarıda. Bakın bir tane de balıkçı teknesi geliyor. Diğer tarafta bu şekilde böyle bir yürüyüş yeri var. Liman burası aynı zamanda. Manzara böyle. Şu karşıya doğru gidiyor işte aşağı böyle Ordu tarafına doğru gidiyor ama çok rüzgar var. Burada bir de böyle kafe de var. Müzik çalıyor. Böyle göstereyim. Bu tarafa da yürürüm şimdi. Şimdi kalenin bir başka noktasından daha güzel bir manzara var. Orayı da göstereyim size. Şöyle bakın arkamda şöyle bir bayrak. Ben şurası. Orası da Şahin Tepesi. Belki oraya da çıkarım zaman kalırsa. Bakın az önceki yer burası. Buradan da yine böyle şehrin bu tarafı görünüyor. Az önceki meydan burada. Ya çok rüzgar var açıkçası. Bayağı da soğuk hava. Ama manzara böyle size bir göstereyim. Tepeden güzel bir manzara. Burada bir balıkçı gördüm. Şimdi fiyat listesine bir bakalım. Köfte 300 lira. Balıkçı diyor ama bakalım balıklar nerede? Balık çorbası 120 lira. Mezgit tava 350, somon 300, levrek 300, palamut 200 lira tavada, ızgara da oluyormuş. Fiyatlar ve balık ekmek 100 lira. Bakın simit bayağı ince. Yani <laughs> kadraja da sığdıramıyorum yani. Bayağı ince bir simit. Durum bu şekilde. Şimdi yiyeceğim. Sıcak da bayağı güzel. Sinop cezaevine geldim. Tarihi cezaevine. Şimdi buradan giriş yapacağız.
Üzücü bir haber gördüm. Yani bir tabela. Restorasyon nedeniyle koğuşlar kapalıymış maalesef. Ama bakalım bahçesini göreceğiz herhalde buradan. Yeşil Amfi ve Islahevi binası. Bakalım girelim şimdi. Çok rüzgar var. Burası 1939 yılında çocuk ıslah eviymiş arkadaşlar. Bakımsız yani, bilmiyorum, belki ileride burası da restore edilir. Zaten tehlikeli diyor. Şimdi buraya girelim. Burası bir zindanmış arkadaşlar, bakın. Çok belli olmuyor ama karanlık. Böyle burası, yukarısı bayağı yüksek. 1568 yılından beri, yani o zamandan beri zaman zaman zindan olarak kullanılıyormuş. Burası bakın kocaman bir zincir var ileride. Bayağı ürkütücü. Bakın burası da görüş alanıymış. Yani ziyaretçiler şuraya geliyormuş. Tabii kapalı şu an, giremiyoruz buralara. İçerisi böyle bakın. Böyle bölüm bölüm yapmışlar. Ama tabii giremiyoruz. Kapalı maalesef. Bakın burası da az önce gösterdiğim görüş yerine mahkumların gittiği yermiş. İlk gösterdiğim yer gelenlerin yeriydi. Buradan da mahkumlar çıkıyormuş. Burası da kapı altı, yani arama yapılıyormuş. İçeriye sokulması yasak şeyleri burada arayıp işte varsa alıyorlarmış. Gökyüzüne son kez özgür olarak baktıkları alan olarak anılıyormuş burası. Şöyle devam edelim. Bakalım. Cezaevi birinci kısım. Buraya giriyoruz. Bakalım. Bakın burası sınıfmış. Mahkumlara okuma yazma öğretiliyormuş. Kan öcle değil suyla temizlenir. Shakespeare'in bir sözü. Böyle burası da sınıf. Merdivenler, pencereler yukarıda. Bakın tahta da burada. Bakın eski cezaevi kapıları. Böyle küçük bir pencere. Buradan gelene gidene bakılıyormuş. Bakın disiplin hücreleri diyor tabelada şurada. Ya işte Sabahattin Ali mesela kaldığı yeri var ama işte maalesef kapalı. Burada da bir bienal var. O yani cezaevinin içinde odalarda sergileniyor. Bakın tuvalet ve duşlar. Çok görünmüyor, bu kadar sadece. Kilitli çünkü. Ama bir göstereyim dedim. Buradan göründüğü kadarıyla bu kadar. Burası da hamammış arkadaşlar. 1885 yılında inşa edilmiş. İçeriye girilmiyor ama böyle. Son hali bu şekilde. Bir de şu taraftan da göstereyim size.
Bir de buradan böyle bir görünüyor, o kadar. İçeri kapanmış, şerit çekmişler. Burada da cezaevinin maketi var. Hemen girişte arkadaşlar. Burada görünüyor. Şimdi tesadüfen böyle bir yer buldum. Müzeymiş. Bakalım bir gireyim şöyle bir 10 dakika 15 dakika dolaşayım. Şimdi böyle oda oda tanıtımlar var. Keten ekim haritası Sinop, Yozgat, Afyon diyor. Bilmiyorum, başka ülkelerde herhalde şehirlerde yok. Varsa da azdır. Dünyada da bu şekildeymiş. Sinop Türkiye'nin keten üretiminin %20'sini karşılıyormuş. Bu arada burada böyle yazıyor. Lif ve yağ üretiminde kullanıyormuş keten. Onu da belirtelim. Hatta Ayancık keten dokumaları bayağı meşhurmuş burada. Onu da söyleyelim. Giyimde, tekstilde kullanılıyormuş keten. Burada da şimdi türlerden, keten türlerine burada bahsediliyor. Burada yani 300 kadar türü bulunuyormuş. Bakın yine burada da görebiliyorsunuz. <laughs> Burada böyle bir klip oynuyor. Bakın bu da keten tarlası. Siyah beyaz yapmışlar. Burada da böyle orak, tırmık, kanca, işte maşrapa şurada. Bunlar sergileniyor. Şimdi diğer odalara da hızlıca bakalım. Bakın bu odada böyle bir keten tarlası yapmışlar. Uzun yolda falan böyle giderken görürseniz tarlalarda, yol kenarlarında keten tarlası böyle oluyormuş yani. Hatta bakın böyle de bir fotoğraf da var burada. Bakın elyaf bu şekilde oluyormuş arkadaşlar. Burada gösteriyor. Burada da çıkrığa sarıyorlar. Çıkrığa sarma aşaması. İplik oluyormuş bu şekilde. Bakın bunlar da göynek yakası. Nedir bu göynek yakası? Ayancık yöresine özgü gömleklere göynek deniyormuş. Hemen şurada yazıyor. Ayancık yöresine özgü nakışlı gömleklere göynek deniyormuş. Bunlar da göynek yakası. Ya, öyleymiş yani. Bakın burada da var. Güzel, gayet işlemeleri falan çok güzel. Burada da peşkirler var bakın. Bunlar da ketenden dokunan işlemeli bezlere deniyormuş. Yani 30-40 santim genişliğinde oluyormuş genel olarak. Kilim örneği, işte şeftali yarımı, mekik işi, içi, ibrik, çerkez kızı, kandil gibi isimleri varmış. Yani farklı yörelerde bu isimlerle adlandırılıyormuş, öyle söyleyeyim. Bu arada bu hala halk arasında günümüzde kullanılmaya devam ediyormuş. Onu da belirtelim.
Burada Ayancık'a özgü yöresel kıyafetleri tanıtmışlar. Mesela nezgep şu başa sarılan bir şeymiş. Göyneği söyledim az önce zaten. Peşkür, bakın burada peşkür yazıyor. Üç etek, kuşak, bürgü, paçalı don hepsi var. 1950'li 60'lı yıllarda giyiliyormuş bunlar. Şimdi burada da var böyle kıyafetler. Bakın göstereyim. Bunların hepsi o dönemde giyiliyormuş. Şu elbise mesela bence günümüzde bile giyilebilir yani gayet. Hani günlük hayatta da giyilebilir. Yöresel anlamının dışında. Bence gayet şık. Burada böyle bilgiler de veriliyor. Buradan da Sinop manzarası bakın. Şöyle göstereyim. Manzarayı da gösterdik size. Bakın bir de böyle sırt çantası da var. Çok hoş bu arada. Bunlar valla büyük şehirlerde satılır ha. Bakın denizlerde de bu arada keten kullanılıyormuş. Kullanılan alanları da gösteriyorlar. Mesela bakın şu yelkende, şu filede, ağda kullanılıyormuş. Milattan önce 6000'de Çatalhöyük'te rastlanmış ketene bu arada. Bu da bayağı önemli bir bilgi. Burada yazıyor. Burada böyle keten çeşitleriyle ilgili bilgiler veriliyor. Ayrıca dokun ve hisset yazıyor zaten girişte. Bakın burada böyle dokunabiliyorsunuz. Hepsinin arkasında bu kumaş türleri var. Şöyle göstereyim bakın burada böyle bunları dokunabiliyorsunuz. Bakın bu biraz daha farklı diğerinden. Şunlardan. Güzel bir yer yapmışlar. Yani 20 dakika falan ayrılabilir buraya. Burası da Şahin Tepesi arkadaşlar ama Sinop'u net görüyorsunuz. İki tarafını da görüyorsunuz. Yarımada burası malum. İki tarafı da buradan net bir şekilde görünüyor. Çok güzel bir manzara var aslında ama aşırı da bir rüzgar var. Burası da Sinop'un Kumkapı plajıymış arkadaşlar. Ama tabi bayağı bir dalgalı görüyorsunuz. Aslında kum çok güzel. Şurada bir tane de bir mekan da var. Yani hani işletme plajda. Tabi artık sezon kapanmış. Aslında kum falan çok güzel. Yani Karadeniz'de böyle kum bulmak kolay değil. Yani her yerde rastlayamazsınız. Ama tabi dalgayı da görüyorsunuz. Yazın nasıl oluyor bilemiyorum ama şu an bayağı bir dalgalı. Erfelek Şelalesi'ne giderken burada yine böyle mini bir şelaleyle karşılaştım. Yani aslında çok da mini değil, bayağı devasa. Yağmur suyu mu bilmiyorum, biraz çamurlu böyle gidiyor.
Buradan aşağı doğru gidiyor. Aşağıda bir baraj var. Dönerken göstereceğim. Ama burası da güzel. Manzarası bayağı güzeldi. Bir durdum hemen. Vallahi arkadaşlar çok sinirliyim. Geldim buraya kadar. Sinop'un girişinden 40 kilometre yol geldim. Buraya tadilat nedeniyle kapalıdır diyor. Ya sanki şey yani hani yol üstü bir yer. Hiçbir yerde yazmıyor. Ne sitelerde ne Google haritalarda şurada burada hiçbir şey yazmıyor. Buraya kadar geliyorsun 40 kilometre, burada öğreniyorsun kapalı olduğunu. Yani Allah bildiği gibi yapsın bunları. Ben bir şey demiyorum. Ya şeytan diyor atla şuradan git de yani. Ya vallahi bir de köpek var diye şeye koymuşlar oraya. Sanki caydırıcı olsun diye. Yani hakikaten çok sinirliyim ya. Ayıp denen bir şey var ya. Buraya mı yazılır ya? Yolun başına bir yerine yazın da bari aşağı yol girişine. Haberimiz olsun ya. Buraya yazmışsın ne fayda yani. Burası kapatırsın, şuraya kilidi vurursun. Kapalı olur zaten yani. Kapalı yazsan yeter. 40 kilometre yol gelmişiz. Hava yağmurlu. Geliyorsun kapıya kadar bir 40'la döneceğiz 80 kilometre. Yazık günah ya. Ayıp denen bir şey var ya. Ya Allah bildiği gibi yapsın bunu. Ben bir şey demiyorum ya. Ya çok sinirliyim ya. Çok sinirliyim. Vallahi çok sinirliyim ya. Yollar yani bir yere kadar güzel geliyor eyvallah. Ama bir son 10 kilometre aşağı yukarı bozuk. Yağmur da geldi. Bak şimdi yine yağmur yağıyor. Ya bu havada buraya kadar geliyoruz. Ben burayı görmek istiyorum. Hayret bir şey ya. Hayret bir şey. Vallahi hayret bir şey ya. Yağmurda geldik buraya. Dedik görelim edelim buraya kadar gelmişken. Yok arkadaş ya şu tabelayı çok mu zor yani? O Sinop'un Erfelek Şelalesi tabelası var Erfelek'ti. Oraya asmak çok mu zor? Ya bari Erfelek'in girişine asın. Erfelek'in girişine. Oradan bile buraya bayağı bir yol var. Ayıp yani. Ayıp. Ben bir şey demiyorum yani. Şimdi buraya Google haritalardan da baktım. Karasu Irmağı olarak görünüyor. Irmak değil yani. Bayağı baraj yani buraya. Baraja girmek yasaktır da diyor zaten. Tabelalar da var yol boyunca. Güzel böyle bir manzara da olmuş. Durdum bir çekim dedim sizin için. Ben de bir iki fotoğraf çektim. Ama yani hala sinirliyim bu şey mevzusuna. Tadilat mevzusuna. Burası da böyle oturma alanı. Şuraya doğru da gidiyor. Biraz bir gideyim bakayım oraya. Bakın burası böyle. Şimdi şu yukarıdan geldik Hamsilos koyuna.
Böyle çardaklar yapmışlar. Oturup izlemelik herhalde. Ama tabii şu an öyle izleyecek bir havada yok. Onu da belirteyim. Koy buraya doğru gidiyor. Şu arada göstereceğim şimdi. Ya herhalde orası. Muhtemelen. Ama güzel. Güzel bir alan yapmışlar. Giriş ücretli 25 lira kişi başı. Ben baktım verdim. Para üstünde verdi. Baktım fiş falan vermiyor. Sonra sordum. Dedi vereyim istiyorsan dedi. Ona göre öyle sormasan vermiyor yani. Şöyle bir şey. Onu da göstereyim. Rüzgardan şey yapamıyoruz. Burası böyle denizin iç tarafında kalıyor. Herhalde koy burası. Benim bir düşüncem bu yani. Hamsilos koyu burası. Buradan da böyle ormana doğru gidiyor, içeriye doğru. Aslında güzel. Çok da beğendim yani. Belki yazın daha da güzel oluyordur manzara. Ama biraz kirli. Kirlilik var. Şurada ufaktan bakın böyle bir tekneler için bir ufak şey yapmışlar. Kirlilik var. Hava da biraz soğuk. Ya manzara güzel tabii ama ya hala şu şeye sinirliyim yani. Bakın şu ileride de bir çardak gibi bir şey var. Şimdi burada bir yürüyüş yolu tabelası var. Oraya bir bakayım. Yürüyelim bakalım. Vaktimiz var nasıl olsa. Şöyle gideceğim. Size biraz bilgi vereyim. Burası Hamsilos Tabiat Parkı olarak yani 2007 yılında Tabiat Parkı ilan edilmiş. O günden bugüne de birinci derece doğal sit alanı olarak korunuyor. Burası mıcıra döndü yol. Ve burada 25 farklı balık türü varmış. 150'den fazla da 150 farklı kuş türü bulunuyormuş. Bayağı böyle ekosistem güzel, öyle söyleyeyim. Durum böyle. Şimdi bakalım, yürümeye başladım. Hava güzel, yağmur yok şu an. O açıdan da iyi yani. Bir gidelim, şu ötede bir tane köprü var. Bu suyun karşı tarafına gidiyor. Bir oraya bakacağım, sonra oradan dönerim geri. Çok da ileriye gitmenin bir anlamı yok açıkçası. Bakalım. Evet, yaklaşık 5-6 dakikalık bir yürüyüşün ardından geldim köprüye. Ya su güzel de pis ya. Vallahi. Şöyle bir köprüye de çıkayım. Buradan da bir iki kare alalım. Evet, o az önceki yer bakın ileride, şurada kaldı. Bir de buraya da bakalım. Buradan devam ediyor yürüyüş parkuru da. Gitmeyeceğim yani. Durum bu. Yorumu size bırakıyorum. Evet, yürüyüşü bitirdim. 10 dakika sürdü. 10 dakika gidiş, 10 dakika dönüş, 20 dakika toplam. Burayı da şöyle göstereyim. Bakın burada bir yeşilde bir alan yapmışlar. Hamsilos koyu böyle içeriye doğru da gidiyor. Onu da size gösterdim. Burası güzel bir alan olmuş. Yani gelinebilir. Hani ayrılacak vakitte en fazla bir saat. Öyle söyleyeyim. Burası da şu tam karşısı Martı Adası. Şurada fener var. Akliman Feneri.
Şu iç kısımda Akliman. Şurası. Orayı da birazdan şimdi gösteririm. Oraya da gideriz. Güzel burası ama denize girmek yasakmış burada. Bir de kirli zaten. Bayağı yosunlu. Bakın. Yosunlu bayağı vurmuş kıyıya. Şimdi öyle o tarafa bir gideyim. Balıkçı tekneleri var bayağı bir. Güzel bir yere benziyor. Evet, dediğim yere geldik. Burada tekneler var bayağı sıra sıra. Bu arada tekne turları da yapılıyormuş. İşte Hamsilos Koyu olsun. Martı Adası, işte Hamamönü, liman içi. Bir de mağaralar da var. Öyle yazıyor, bilmiyorum. Oralara gidiyorlarmış tekne turları. Tabii şu an tekne turu yok yani. Havayı da görüyorsunuz. Burayı böyle güzel bir yürüyüş alanı da yapmışlar. Bisiklet yolu, yürüyüş alanı. Bir de bu noktada park var. Mesire alanı da var, ücretsiz. Park var, işte oturma alanları var. Bir de hani atıyorum ben mangal yapacağım, işte et, köfte pişireceğim diyorsanız da böyle şömineler yapmışlar. Şimdi şurada en yakın şurada var, bakın. Şurada var. İki tane de aile gelmiş. Yani yazın kalabalık oluyordur muhtemelen. Hatta bu ilerlerde de var, bakın şöyle göstereyim. Buralarda böyle mangal yapabilirsiniz. Şu yolun devamında bir mesire alanı var. Orası ücretli. Burası ücretsiz. Güzel bir yer. Düşünülmüş. Yol da bakımlı. Gayet güzel yani. Tavsiye edebilirim burayı size. Evet, şimdi buraya Sinop'a kadar gelmişken mantı yiyeyim dedim. Böyle karışık istedim. Bakalım tadına da bakacağım. Söyleyeceğim size nasıl lezzetini.